Düzce'nin karayollarındaki talihsizliği karayolu kenarındaki trafik levhalarına ve yine karayolu üzerindeki elektronik led levhalara yansıdı. Normal şartlarda bütün Türkiye'de ve dünyada karayolları kenarlarında bulunan hız limit levhaları, trafik işaret ve işaretçileri tabelaları Düzce'nin sınırlarına girildiği anda değişiyor. Düzce'de tabelalar özellikle Kaynaşlı ve Gölyaka otoyol gişelerinin bulunduğu ya da yakın olduğu karayolları üzerinde otoyol girişlerinin kapalı olduğunu gösteren ve ifade eden işaretçilere bırakıyor. Yine Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından karayollarının üzerine sürücüleri ikaz etmek üzere konulan elektronik led tabelalarda ülke genelinde trafik kurallarına uyalım ve karayollarımızı temiz tutalım ikazları bulunurken Düzce'de otoyol girişlerinin kapalı olduğunu gösteriyor. Düzce'nin bu makus kaderinin ne zaman değişeceği bilinmezken Düzce Valiliği, Gölyaka ve Kaynaşlı otoyol gişelerinin Kurban Bayramı öncesinde trafiğe açılacağını duyurmuştu. Bu duyurunun ardından Düzceliler ve yaz tatilini Düzce'de turistik bölgelerde geçirmek isteyenler merakla Kurban Bayramı'nın gelmesini beklemeye başladı. 23 Haziran Pazar günü yapılacak olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminde kaydı İstanbul'da olup oy vermek isteyen ve Düzce'de bulunan seçmenlere AK Parti İl Başkanlığı tarafından otobüsler tahsis edildi. AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin yaptığı açıklamada İstanbul nüfusuna kayıtlı seçmen olup Düzce ilimizde bulunan vatandaşların oy kullanmalarını sağlamak amacıyla otobüsler ile İstanbul'a ulaştırılacağını kaydetti. Teşkilatlarımız seçimlerde oy kullanmak için İstanbul'a gidecek vatandaşlara hem gidiş hem dönüş noktasında büyük bir hassasiyet ile yardımcı olacaktır ifadelerini kullandı. İYİ Parti Düzce Teşkilatı yarın yapılacak seçimler için İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun kampanyasına destek verdi. Dün yapılan Ümraniye ve Tuzla mitinginde hazır bulunan Düzce Teşkilatı yarın da seçimde gözlemci olarak desteğini sürdürecek. İl Başkanı Yunus Özay Er, Ekrem Bey'in kampanyasına destek vermek için buradayız. Birçok ilçede yapılan programlara katıldık. Dün Ümraniye ve Tuzla mitingleriyle kampanyayı tamamladık. Bugün teşkilatlarımızla birlikte Düzce Hemşeri Derneklerini ziyaret ediyoruz. Yarın da teşkilat olarak Tuzla'da seçimlere gözlemci olarak katılıp Millet İttifakı adayına desteğimizi sürdüreceğiz dedi. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şubesi ekipleri Düzce Valiliği karşısında 2 saatlik denetim gerçekleştirdi. Denetimlerde 42 adet araç kontrol edildi. Kontrol edilen araçlardan 3 tanesinin sürücüsü ehliyetsiz çıkarken bir sürücü ise alkollü yakalandı. 2 abartı egzoz kullanan otomobil sürücüsünün otomobilleri trafikten men edildi. Denetimlerde en çok dikkat çeken otomobil ise lüks Ferrari marka araç oldu. Egzozu tüm Düzce'yi rahatsız edecek kadar ses çıkaran Ferrari marka otomobil de trafikten men edildi. Böylelikle son dönemde Düzce polisinin lüks araçları kontrol etmiyorlar yönündeki söylentiler de boşa çıkmış oldu. Polis ekipleri denetim boyunca birçok lüks araç üzerinde denetim yaptı.
Kurban Bayramı öncesinde Düzce Belediyesi'ne ait hayvan pazarında büyük ve küçükbaş hayvanlar satışa çıkarılmaya başlandı. Dolandırıcıların özellikle yüksek fiyata mal alınıp satılan yerleri tercih ettiğini belirten Emniyet Müdürlüğü ekipleri, kurbanlıkların satıldığı alanda satıcıları sahte paralara karşı uyardı. Dolandırıcıların özellikle bugünlerde sahte paraları piyasaya sürdüklerini ifade eden polis ekipleri, satıcıların çoğunun sahte para ile gerçek paranın arasındaki farkı bilmediklerini, şüphelendikleri kişiler olduğunda 112 acil ihbar hattını aramaları konusunda uyarılarda bulundular. Mavi bayraklı plajlara sahip olan Akçakoca'da kumsalların da aynı oranda temiz kalması için titiz bir çalışma yürüten Akçakoca Belediyesi, Çuhallı plajında çalışma başlattı. Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz, Akçakoca'nın doğusundan batısına 39 kilometrelik sahil şeridine sahip olduklarına dikkat çekerek kumsalların tamamının Akçakoca ilçesine yakışır hale getirileceğini söyledi. Filyos Belediyesi'nden getirtilen kumsal temizleme aracı kum zeminin 15 cm altına girerek elenmesi gereken atık maddeleri eliyor. Ayrıca kumsalı düzeltiyor. Kum temizleme çalışmalarına ilk olarak Çuhallı plajından başlanacağını ve plajlardaki her türlü katı atık, çöp ve yosunların temizleneceğini vurgulayan Başkan Yanmaz, kum temizleme aracının gönderilmesinde katkı sağlayan Düzce Valisi Zülküf Dağlı'ya, Zonguldak Valisi Erdoğan Bektaş'a ve Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz'a teşekkür ederim dedi.
Akçakoca'ya gelen kumsal temizleme aracı sahil temizlik çalışmalarına devam ediyor. Araç gördüğünüz gibi tüm kumu haznesinden geçirip temiz kum olarak arkada bırakıyor. Ayrıca geçtiği alanları da düzenliyor. Böyle kumsal görüntülerine gerçekten Akçakocalı hasret kalmıştı. Akçakoca Belediyesi'ni tebrik ediyoruz bu çalışmalarından dolayı. Evet, artık kumsallarımız temiz ve gördüğünüz gibi dümdüz.
Çetin Karaca engelli olarak doğdu ve hayatına tekerlekli sandalye ile devam ediyor. Engelli olması nedeniyle önceleri tekerlekli sandalyesini engelli bacaklarının yerine koyan Karaca, daha sonra akülü arabaların yaygınlaşması ile birlikte engelli arabasını akülüye çevirdi. Ancak akülü araba ile tamamen hareketsiz kalan Çetin Karaca, hareketsizliğe bağlı olarak birçok rahatsızlık baş gösterdi.
Bu rahatsızlıkların önüne geçebilmek için ise kendi bir araç tasarladı. Bisikletlerin pedal mekanizması ile akülü sandalyesinin oturma kısmını birleştiren Çetin Karaca, ortaya çıkan tekerlekli sandalyesiyle gitmek istediği yerlere kol gücüyle gitmeye başladı. Hem hareketsizliğe bağlı olarak yakalandığı hastalıklardan kurtulan Çetin Karaca, hem de kollarını hareket ettirerek ulaşmak istediği yerlere gidebiliyor. Diğer taraftan bisikletlerin vites sisteminin olduğu dişlileri de mekanizmaya yerleştiren Karaca, yolun durumuna göre vites arttırıp eksilterek yoluna zorlanmadan devam edebiliyor.
Ben doğuştan engelliyim.
Bu altındaki araba
Bu altındaki araba önceden
önceden akülü tekerlekli arabaydı.
akülü tekerlekli arabaydı.
Ancak
Ancak ben bunu böyle yaptım.
neden?
O spor olsun diye yaptım yani.
Peki akülü tekerlekli sandalyede hiç hareket etme imkanım yoktu.
Yoktu, evet.
Sen böyle devam et.
He,
Akülü tekerlekli sandalyede hiç hareket etme imkanım yoktu.
akülü tekerlekli sandalye hareket
Hareket et.
edemiyordum.
Peki ne gibi zarar veriyordu size?
Yani kilo bakımından, hastalık şeyinden olabilir yani.
Peki bunu çevirmeye başladığınızdan beri vücudunuzda ne gibi değişiklikler var?
İyi, iyi yani bunu çevirmeden mi boyun fıtıklı olursun, her şey olabilirsin yani.
Ciğerlerde, şeylerde. Sırf spor yapmak için bunu yaptınız öyle mi?
Evet, evet.
Abi şöyle de, sırf spor yapmak için, benim söylediğimi tekrarla.
Hı.
Sırf spor yapmak için arabamı bu hale getirdim.
Spor yapmam için bu arabayı böyle hale getirdim yani.
Tamam.
Bu arabayı tamamen siz kendiniz tasarladınız herhalde, değil mi?
Evet, ben tasarladım. 30-40 seneden gibi kullanıyorum ben bunu. Öteki arabalarım da var da bilmiyorum, buna biniyorum bazen.
Öteki arabalar nasıl peki? Öteki arabalar akülü.
O akülü. Akülü.
Onları tercih etmiyorsunuz.
Etmiyorum fazla.
Kaza öğle saatlerinde TEM Otoyolu Kaynaşlı kesimi 1. Viyadükler mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Sertan T idaresindeki 34 NF 4598 plakalı lüks otomobil Ankara istikametine gittiği esnada 1. Viyadük mevkiinde sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu refüj bariyerlerine çarptı. Çarpmanın etkisiyle hurdaya dönen otomobilde bulunan sürücü ve yanındaki bir kişi yara dahi almadan kurtuldu. Kazayı gören diğer sürücülerin haber vermesi üzerine olay yerine gelen acil sağlık ekipleri otomobilde bulunan sürücü ve yolcuyu sağlık kontrolünden geçirdikten sonra olay yerinden ayrıldılar. Kaza nedeniyle TEM Otoyolu 1. Viyadük'te trafik iki şeritten verildi. Hurdaya dönen lüks otomobil ise çekici yardımıyla çekilerek yol trafiğe açıldı.
Kaza saat 14.30 sıralarında Abant Tabiat Parkı yolu Dereceörenköy mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre hafta sonu tatili için Abant Tabiat Parkı'na giden Ersin Çavdar isimli sürücünün idaresindeki 14 AJ 199 plakalı otomobil aynı yöne giden Mustafa Karabulut yönetimindeki 06 DD 0643 plakalı otomobile arkadan çarptı. Kazada sürücü Mustafa Karabulut ile araçta bulunan Hikmet Karabulut ile ismi öğrenilemeyen iki kişi yaralandı. Diğer aracın sürücüsü Ersin Çavdar kazadan yara almadan kurtuldu. İhbar üzerine olay yerine gelen 112 sağlık ekipleri tarafından ilk müdahaleleri yapılan yaralılar tedavileri için İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi acil servisine kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Abant Tabiat Parkı yolunda kaza nedeniyle trafik bir süre kontrollü olarak sağlanırken araçların yoldan çekilmesiyle trafik normale döndü. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Edinilen bilgiye göre Karaçayır Mahallesi'nde bulunan bir parkta iki pitbull cinsi köpekle dolaşan iki gencin rahatsızlık verdiği ihbarı üzerine motosikletli polis ekipleri olay yerine geldi. Polisleri gören gençlerin kaçmasıyla birlikte iki şüpheliyle polis ekipleri arasında kovalamaca başladı. Köpeklerle birlikte kaçan iki genç pitbull cinsi dişi köpeği yol üzerinde bulunan bir iş yerine bıraktı. Şahıslar diğer köpekle gözlerden kaçmayı başardı. Şüphelilerin iki köpeği de sabah saatlerinde çaldıkları öğrenildi.
Niye tutuyorsun o zaman köpeği? Niye tutuyorsun? Tut. Otur. Otur.
Gençlerin kaçtıkları sırada bir iş yerine bırakılan köpek vatandaşlara zarar vermemesi için bağlandı. Uzun süre koştuğu için yorgun düşen köpek su verilerek sakinleştirildi. Pitbull cinsi köpek polis ekiplerinin haber vermesi üzerine olay yerine gelen Milli Parklar Şube Müdürlüğü yetkililerine teslim edildi. Ekipler köpekleri çaldıkları iddia edilen iki genci ve köpeklerin sahibini bulmak için çalışma başlattı.
İyi günler polis memuru bey.
Köpek yok muydu ya?
Düzce'de bir evde yılan olduğunu gören ev sakinleri durumu hemen itfaiye ekiplerine haber verdiler. Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından yakalanan yılan daha sonra Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü ekiplerine teslim edildi. Teslim edilen yılan ekipler tarafından şehir merkezinin uzağında bulunan bir alanda tekrar doğaya salındı. Çuvaldan çıkan yılan bir anda yeşil alanda gözden kayboldu. Düzce'de binlerce çiftçinin gelir kaynağı olan ve dünyada fındık üretiminin önemli merkezlerinden biri olan Düzce'de toplanan fındık Avrupa Birliği'ne bağlı ülkelere ihraç edilmeye devam ediyor. Tarım ve Orman Bakanlığı verilerine göre Düzce'den Avrupa Birliği ülkelerine bu yılın Ocak ayında 1282 ton, Şubat ayında ise 493 ton, Mart ayında 1129 ton, Nisan ayında 569 ton ve Mayıs ayında da 275 ton olmak üzere toplamda 3758 ton iç fındık ihracatı yapıldığı görüldü. Üretiminde olduğu gibi fındık ihracatında da önemli sıralarda yer alan Düzce'den 2018 yılında Avrupa Birliği ülkelerine toplam 13.797 ton iç fındık ihracatı yapılmıştı. İnternetin ceplere kadar girdiği günümüzde gençler her türlü düşünce ve duygusunu yazarak gösterebiliyor. Ancak gençler bu alışkanlıklarını boş duvarlarda da devam ettiriyorlar. Özellikle karayolları üzerindeki üst geçitlerde, metruk binalarda ve şehir merkezindeki her alanda aşklarını ve özlü sözleri yazarak kendilerini ifade etmeye devam ediyorlar. Şekillerden resimlere, aşık oldukları insanın isminden duvar yazılarına kadar birçok şeyi sprey boya ile duvarlara yazan gençler kendilerini hem ifade ediyor hem yazılarını okuyanları zaman zaman gülümsetiyor. Bazen de düşündürüyorlar.